Murat İde, haddini bil haddini. İyi Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz sosyal medyadaki bir linki mesaj olarak gönderdi. Ben birkaç kez dinledim ama acaba yanlış mı anladım? Bir baksana, bu beyefendi ne diyor diye imalı bir cümle de eklemiş mesaja. Tıkladım, eski Star gazetesi şimdinin Star nokta com'unun genel yayın yönetmeni Nuh Albayrak bir programda diyor ki, ben iki bin yirmi üç seçimlerinin silahsız on beş Temmuz olacağını düşünüyorum. Böyle bir teşebbüsün olacağını düşünüyorum. Aklı başında kimsenin edemeyeceği bir söz. Ama havuz medyasının ilk kurumlarından birinin başında olunca insanın aklının başında kalması da pek mümkün olmuyor. Millet iradesi sözünü dilinden düşürmeyen bir iktidarın kalemşoru, millet iradesinin olası bir tercihini silahsız on beş Temmuz olarak görüyor. Gerçi konuşmasını Biden falan diye de süslüyor. Bu Biden var ya, unutmaz diyerek saçmalığını bir dış düşmanla perdelemeye çalışıyor. Ama zaten Biden dediği de Sayın Erdoğan'ın dostum Biden'ı. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'ın dostundan düşman postu üretmeye kalkarak havanda su dövüyor. Lafı uzatmayayım. Demokrasimizin en önemli kurumu seçimler. Millet iradesini kullanıyor, sandığa gidiyor, oyunu veriyor ve ülkeyi kimin yöneteceğine ülkenin gerçek sahibi olarak karar veriyor. Ve millet iradesini slogan yapmış bir iktidarın kalemşoru da çıkıp millet iradesini on beş Temmuz alçaklığıyla eşleştiriyor. Sky Türk Televizyonu vardı bir dönem. Ankara temsilciliğini yapmıştım. Bir gün Taksim'deki bir yayında kalabalıkta hareketlilik olunca muhabir kardeşimiz Burcu o unutulmaz sözleri sarf etmişti. Anam coştu bunlar. Bu sözlere ilk tepkim de aynı oldu. Anam coştu bunlar. Mantık şu: demokrasi beni iktidara getiren bir aygıttır. Sandık ben galip çıkıyorsam meşrudur. Millet iradesi iktidarı bana veriyorsa millet iradesidir. Aksi halde on beş Temmuz gibi bir darbe. Ayıptır, günahtır. Millete ve milletin iradesine bu denli saygısızlık artık stratejiyle, akılla, mantıkla, ahlakla izah edilebilir bir şey değildir. Ne demek silahsız on beş Temmuz? İktidarın değişmesi silahsız ve kansız darbe midir? Mesela Türkiye'de on dokuz yıl önce de iktidar değişti. Kasım iki bin ikide iktidar değiştiren, AK Parti'yi iktidara getiren o seçimde mi bir silahsız darbeydi? O yüzden mi on dokuz yıldır Türkiye askeri darbe dönemlerinden beter bir kafayla yönetiliyor? Sorulacak çok soru var da sırada bekleyen davalara bir dava daha eklemeyeyim. Sorularımın da sözümün de freni bundandır.
Yoksa üç kuruş menfaat için millete bu kadar yabancılaşan, milletin iradesine bu kadar saygısızlaşan demokratik nankörlüğe edecek çok sözüm var. Ama bu rezilliğe bir de şu açıdan bakın. iki bin yirmi üç ya da daha öncesi ilk seçimde iktidarın değişeceğine AK Parti'nin kalemşorları bile inanmış artık. Yoksa o sandığı da o seçimi de bu kadar kötülemezlerdi. Sobe, Murat İde.